Evet, selam. Bugün kod adı dandik olan e, bir videomuz var. Bu ne? Bu ne demek? Bu şu demek. Seviye onda benim sevmediğim ve gerçekten dandik olduğunu düşündüğüm tanklar var. Bir tane ağır tank aldım, bir tane medium tank aldım ve o medium tankın hangisi olduğunu tahmin etmekte çok zorlandığınızı biliyorum. Yoksa yoksa oldu mu? O video bu video mu? Bakacağız. Ee, bir tane de light tankımız var. Şimdi ağır tanklarda bu kesinlikle şu an benim için I S dört. on nokta üçten önce de I S dörtte ama bu birazcık, e, şey olacaktı. E, böyle objektif olamayacaktım ama şu an objektif olarak baktığımda kesinlikle seviye ondaki en dandik ağır tank I S dört benim gözümde. Çünkü şu anki zırhı bildiğiniz seviye sekiz, seviye dokuz bir ağır tank zırhı var gibi. Tamam işte maksimum hızını arttırdınız, hareketliliği falan ama böyle çok fazla etki eden bir hareketlilik de yok. Ee, zırhı zaten artık leş gibi ki önceden bu atış girdi bu arada. Ee, bu atışın girdiğinde nasıl anladığımı söyleyeceğim size. Hareket, zaten zırhı önceden beni tatmin eden bir zırhı yoktu. Ve, e, yani tatmin etse de hareketliliğini beğenmiyordum. Bence bu tankı olması gereken şey şuydu. Hareketliliğini buffladılar on nokta üçten sonra. O hareketlilikle eski zırhı birleşirse gerçekten, e, olması gereken bir I S dört olacaktı bence benim gözümde. Çünkü insanın aklına I S dört dediğiniz zaman ne geliyor? Yürüyen kale geliyor insanın aklına. Yürüyen side scrape geliyor. Kafa zırhı geliyor. E, ama artık öyle değil. E, çok kolay deliniyor. Hareketliliği artmış ama hiç belli değil. E, çok fazla büyük bir etki yaratmamış hareketliliği, onu söyleyeyim. Yani aldıklarının yanında verdiği hiçbir şey yani. O yüzden kesinlikle uzak durmanızın gerektiğini düşünüyorum. O da niye? Şimdilik hani on nokta. Bu arada şu an ne yaptığımı sorgulamayın. Bu tamamen bilinçli, taktiksel olarak yaptığım bir şey. Ee, bu noktadan daha önce çok fazla oyun oynadım. Ee, tamamen yaptığım şeyin bilincindeyim. Gördüğünüz gibi atışlarımı yapıyorum, sektiriyorum, spot yapıyorum. Ve inatla hala zorluyorum. Çünkü bildiğim var. Ee, yani şu an birçok kişi diyebilir bu çocuk ne yapıyor, bu adam ne yapıyor. Ee, ama her şey kontrolüm altında. Yani ben bir sorun göremiyorum. Ee, kesinlikle dandik bir tank olduğunu düşünüyorum. Ve direkt aklıma direkt I S dört geldi bu arada. Bu videoyu çekmek istediğim zaman direkt aklıma I S dört geldi. Özellikle on nokta üçten sonra direkt, e, hiçbir şüphe duymadan, evet sıkıştım, sorgulamayın, her şey kontrolüm altında. Buraya sıkıştım biliyorum. Ama bu planın parçası. Buradan aşağı düşmek de planın bir parçası. Asla sorgulamayın. E, hasar yememek de tabii planın parçasıydı. Ya, kesinlikle tavsiye etmiyorum. I S yedi mesela şu an çok daha böyle farklı, çok daha agresif bir tank oldu. Ee, öyle bir potansiyeli ya da bir alternatifi varken I S dört tamamen oyundan bence şu an silindi. Random maçta da çok fazla görmüyorduk. Ee, zaten çok görmüyorduk. Şimdi daha da hiç görmemeye falan başladık. Ve, e, ve V'si yok. Dandik yani. Videonun adı bu zaten. Dandik. Kod adı dandik. Bu. Ne yani?
Şimdi maç içinde ne yaptığımı sorgulamayın. Ee, bunların dediğim gibi hepsi planın bir parçasıydı. Burada da hızlı bir şekilde hasarımı artık atıp, bu benim ilk maçımdı bu arada video çekerken I S dörtte. Çabucak bu ilk maçım olsun bitsin derken burada, e, işte yanlışlıkla turnumu falan bloklamaya çalıştım ama yanlışlıkla farkında değildim. Atışı kaldım, o da planın parçası. Burada turnumu bir daha yanlışlıkla blokluyorum falan ama e, bunların hiçbiri kasıtlı olarak değil tabii bildiğiniz gibi. Burada mesela I S yedinin ön altına topumuz eğilmediği için vuramıyoruz. E, bu planın parçası değildi. Yani kötü dandik bir tank yani I S dört şu an. E, kesinlikle kasma, kasmaya düşünen biri varsa kesinlikle düşünmesin, vazgeçsin. Kasan varsa yarı yolda çıksın. Ya da I S sekize al. I S sekiz bir dakika, I S dört değil. Tamam, devam etsin I S sekizde olanlar ama I S dört kasanlar yarı yolda bıraksınlar. K V dört, S T I bunların hepsi e, hadi hepsi neyse I S dört hiç yok yok abi yok. Bayağı kötü bir tank yani şu an. Hiç ağlamaya gerek yok. Gerçekler bunlar. Evet, böyle tuhaf bir maçtı. Ee, diğer maçlar böyle değil ama. Şimdi, şimdi ne var? Medium'ların en dandiği, ee, pardon bu dandanakan bu değil, dandik. Dandik medium'lardan ne var? Tahmin edin. Tabii ki de o tank var ama tabii ki de o tankı oynamadım. Hayır, kesinlikle. <laughs> Özür dilerim, tamam beyler, kusura bakmayın. O tankı oynamayacağım, hayır. Ee, bu arada seviye ondaki en dandik medium tank o düşündüğünüz tank, evet. Ama ondan sonra bence dandik olan E L. O yüzden E L'mi koydum. Bu arada maç bayağı güzel. Bundan sonraki maç da bayağı güzel. Hani I S dört maçına bakmayın. Dandik diye kötü maç falan koymadım. Bu maç hasarı ortalama. Ortalamanın üstünde. Bundan sonraki light tank artık hangi dandik light tanksa onun ortalama hasarı da yaptığım hareketler de ortalamanın bayağı üzerinde hareketler var. Ee, şimdi zaten düşündüğünüz yani T altmış iki A'yı hiç bahsetmiyorum bile. Daha önce çok bahsettik. O tankı oynamayacağım. Hayır. Ee, normalde oynasaydım ya da birisine söyleyip, e, oynamasını rica edip video da alabiliriz ama bu kanalda T altmış iki A'nın gözükmesini istemiyorum. Belki çok, belki bir iddiaya falan girersek sizinle, bilmiyorum. Neyse. T altmış iki A'dan sonra benim fikrimce, bu arada linç yiyebilirim ama e, bence E L M dandik bir tank. Neden? Çünkü bunu, gerçi şimdi şöyle bir şey var. En iyi medium'larda ikinci sıraya koydum. İlk kasılması gerekenleri de birinci sıraya koydum. Buna rağmen neden dandik diyorsunuz? Mesela çünkü o videolar tamamen objektif olarak yaptığım videolardı. Bu benim fikrimce dandik, tamamen öznel. Ee, sebebi ise ben E L M'in zırhından memnun değilim abi. Bir kere çok hantal. Hani hantallığı neyse, daha hantallı önceden. Bu atış kupu olan geldi bu arada. Ee, Neyse hadi hantallığını bir nebze hallettiler diyelim. Ama zırhını bufflamalarının üzerine böyle buff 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 ama yetmiyor abi. Çünkü eğer hantal bir mediumsanız ve pozisyon değiştiremiyorsanız o pozisyonu tutmanız gerekiyor. Bu eylem işte. O pozisyonu tutmanız lazım. Ama tutamıyorsunuz. Çünkü yan zırhınız yüz milim olabilir ama paletten çok fazla side yaparken paletten inanılmaz hasar yiyorsunuz. Kuleniz zırhlı olabilir ama sadece mediumlara karşı. Mesela bu noktaya adam, mesela bakın karşıma N altı gelmiş ve akıllı bir oyuncu olsa, golda çekse beni hiç zorlanmadan kafamın yanağından çart diye delecek mesela. Topumu eğdiğim halde. Topumu eğsem de çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü hem topum böyle ahım şahım eğilmiyor. Hem aynı zamanda benim yanaklarımın zırhının, e, bakın yan taraflarım düz. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Yan zırhım, yanağımın zırhı mesela iki yüz elli milim mesela, ben bilmiyorum değerleri de, hani mesela iki yüz elli milim. Ve e, bu atışı sektirme sebebim bu arada heat mermi palette kaldığı içindi. Muhtemelen A P ya da A P C R olsa da herhangi bir şey, mesela iki yüz on beş B'nin A P C R mermisi olsa delmişti beni bu arada. E, heat olduğu için delemedi. Mesela benim kule zırhım, e, ön zırhım iki yüz elli milim diyelim. Ve işte, e, çok az bir eğim var. Bu az eğim efektif ne yapıyor bana? İşte iki yüz elli milimden iki yüz altmışa çıkıyor. iki yüz altmış beşe çıkıyor. Yani çok fazla bir ek-, efektiflik bana katmıyor eğimim öyle olmadığı için. Ama mesela bir S T B'ye bakın. S T B'nin, e, kule zırhı aslında baktığınız zaman bayağı şey, e, değer olarak, sayı olarak düşük. Ama çok eğimli olduğu için ellerinden daha çok sektiriyorsunuz. Ben bu yüzden sevmiyorum. Delen sizi deliyor, delemeyen delemiyor. Hiçbir ortası yok. Yani saçma bir şey. Saçma değil gerçi de yani ben bu özelliğini sevmiyorum tankın. Derken bu arada dört bin altı yüz hasar vurup birinci moralisi aldım biliyorum. Ama denk geliyor ki E L M kötü bir tank değil. Benim gözümde dandik bir tank abi. Ee, bunun sebebini de ben size anlattığımı düşünüyorum. Sebebi buydu. Şimdi dandiklerden, kod adı dandikten son tankımız light tank ve o light tankımız da Sheridan abi. Birçok kişinin tahmin ettiğini düşünüyorum. Çünkü neden? Ee, neden dandik bir tank Sheridan? Çünkü hiçbir zaman Sheridan'a güvenemiyorsunuz. Bir kere D P M'iniz yok. Ya bir hareketliliğiniz vardı önceden. Şimdi yine normal sıradan bir light, yani diğer light'larda olan her şey, yani o hareketlilik Sheridan'da da var. Ekstra bir şey yok. Bu arada bu yaptığım hareket tamamen planlı, programlı, e, taktiksel bir hareket. Sorgulamayın. E, hareketlilik olarak ekstra bir şey yok. Görüş mesafesi olarak ekstra bir şey yok. Önceden vardı, on nokta üçten önce en yüksek görüş mesafesi olan Sheridan'dı. Şimdi o da yok. O da nerflendi. Yanlış hatırlamıyor isem, ki yanlış hatırladığımı sanmıyorum. Siz on nokta üç videosuna bakıp teyit edebilirsiniz. Ben etmeyeceğim. Ee, artık görüş mesafesinde de böyle ekstra bir özelliği yok. Ee, zaten topu, topun en son değinmek istiyorum. Hayır. Zırh deseniz o da yok. Hani T yüz D T'ye bakarsanız birazcık troll bir zırhı var falan dersiniz. Tamam. Ama Bunda o da yok. Bir boşluk zırhı var ama hani o da sadece e, yan taraftan e, H, bu arada Mauser'ın öyle bir nişan aldı ki aynı spotlanmışım gibi korktum gerçekten. E, bu atıştan sonra spot yememe sebebim, durdurun videoyu, geri alın. Benim önümdeki ağaç aynı zamanda Kranvagn'ın kupolasının önündeki ağaçtı. Kranvagn'ın kıçı şeyin dışındaydı, ağacın dışındaydı ama kupolası ağacın içindeydi ve benim önümde de bir ağaç vardı. Çift çalıdan dolayı spot yemedim. Bunu benim için önemliydi. Bunu size söylemek istiyordum. Ee, topuna gelelim. Tamam hadi artık uzatmayalım. Topuna gelelim. Topu ise nişan almayan, nişan aldığı zaman vurmayan. Mesela bakın şu atışa bakın. Bak bak. Bak bu, bu, bunu sadece Sheridan yapıyor ve benim Sheridan'da az buz maçım yok. Hani benim herhalde iki K, iki K yoktur da bin, bir K, bin yüz, bin üç yüz o civarda bir Sheridan maçı sayım var. Ve gerçekten ben bu tankın algoritmasının farklı olduğunu düşünüyorum. Ve buna ve bunu savunuyorum. Bu arada evet kıçıma bir yüz yirmi girdi. Beni remliyor. Tungsten'le falan girdi. Farkındayım. Hepsi planın parçası. Ve e, burada ben bunu gerçekten savunuyorum da. Bu tank nişan alınca vurmuyor. Nişan almayınca vuruyor. Bakın bir deneyin. Eğer Sheridan oynamayı seviyorsanız bir deneyin. Hani zaten oynamayı seviyorsanız benim ço- şu an çok iyi anlıyorsunuzdur. Full aim'de inanılmaz saçma atışlar çıkıyor. Dandik dandik böyle aklınızın almayacağı şeyleri ıskalıyorsunuz. Ama mesela az önceki Kranvagn'a attığım gir çıkla sıfır nişanla snapshot'la e, iki yüz elli metre falan da herhalde yanlış yani öyle gözüküyor. iki yüz metre, iki yüz elli metre falan orası. Böyle bir snapshot'ı atabiliyorsunuz ve bu size eğlendirebiliyor. Evet. Ama e, güven vermiyor. Güven vermediği için de ben bu tankı dandik buluyorum. Çünkü light oynuyorsanız mesela light'lar genelde daha çok oyunu taşıyan, e, işte sürekli spot yapan, e, önemli şeylerde ateş eden ya da bir anda D P M'ini kullanması gereken mesela T yüz L T, mesela Vickers'ın H E mermisiyle yaptıkları, e, ki Vickers'ın normal D P M de şu an güzel, fena değil. E, bunda öyle bir şey de yok. Tamamen derp gun, yani saçma, aptal bir topu var. Mesela bakın full aim'deyim ve nereye gidiyor? Hani sa-, saçma, hani bu tamamen dandik yani. Bunun başka bir açıklaması yok benim gözümde. Eğlenebilirsiniz, çok sevebilirsiniz. Mesela benim çok sevdiğim bir abim var. Ee, Onur abi. Hastası bu tankın. Anlamıyorum buna nasıl katlandığını ama o, o da öyle. O da öyle birisi. <laughs> O da öyle zevk alıyor. Yapacak bir şey yok, diyecek bir şey yok. Ben Sheridan'ı dandik buluyorum. Kendi fikrinizi söyleyin. Ee, mesela büyük, büyük ihtimalle yorumlarda E elli'lerle ilgili çok tartışacağız sizinle. Ee, tartışmayı seviyorum. Yorumlarla konuşmayı seviyorum. Siz de yorumlarınızı atın. Sizce bu tank hakkında benimle aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Ee, yoksa yok artık o kadar da değil falan mı diyorsunuz? Konuşalım. Discord'lara katılmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.